Siyasette polemik malzemesi çok. AK Parti ve CHP kurmayları arasında Ergenekon ve Deniz Feneri soruşturması üzerinden de bir polemik devam ediyor. O polemik bugün Meclis Genel Kurulu'nu bakın nasıl gerdi.
Lütfen konuştuklarınızın cevabını dinlemeye tahammül ediniz.
Sizin adınız ak, bizim alnımız ak.
Egemenlik kayıtsız şartsız seçimle gelen krallarındır anlamına gelmez.
İşareti Meclis Başkan Vekili Güldal Mumcu verdi. AK Partili vekillerin protestoları dinmeden CHP Grup Başkan Vekili Emine Ülker Tarhan çıktı kürsüye.
Kimsenin kimseye muhtaç olmamasını sağlayacak.
12 Eylül 80 darbesinin simgesi Mamak ve Diyarbakır cezaevleridir. 12 Eylül 2010 darbesinin simgesi ise Silivri cezaevidir. Halkın seçtiği ve 1,5 milyon kişinin oy verdiği 8 milletvekili bugün tutuklu, bugün tutsak.
Adalet Bakanı Sadullah Ergin hem Mumcu'ya hem Tarhan'a yanıt verdi.
Bu ülkede biten şey darbe hazırlığı içinde olanlardan briefing alan, darbe sonrasında darbecileri ayakta alkışlayıp selam duran anlayıştır biten bu ülkede. Darbecileri destekleme, darbenin lehinde beyanlarda bulunma ve siyaset kurumunu hasım görme anlayışıdır. Başka bir şey değil.
Polemik iki partinin grup başkan vekilleri arasında Sincan-Silivri kavgası şeklinde devam etti.
Yarın Sayın Bahçekapılı ile birlikte bir basın toplantısı yapalım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden Silivri'ye ziyarete giden milletvekillerinin listesini açıklayayım. Siz de Deniz Feneri'ne gidenlerin listesini açıklayın.
Hiç gerek yok, ben söyleyeceğim. Ben Sincan'da cezaevindeki arkadaşlarımı ziyaret ettim. Onlar benim dostlarım. Onlar benim arkadaşlarım.
Dostlukla ortaklığı birbirine karıştırıyor.